Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere 6500 kilometreden uzun olan ve 6 ülkeyi kapsayan Amazon Nehri'nde neden bir köprü olmadığından bahsedeceğiz. Birçok kişi bu muhteşem su yolunun dünyanın en uzun nehri olduğuna inanıyor. Hemen ardındansa Nil Nehri geliyor. Bu iki nehir benzer uzunluklara ve özelliklere sahip olsalar da ikisinin ortak noktası olmayan bir şey var. Nil Nehri'nin yalnızca Kahire üzerinde 9 köprüsü varken Amazon Nehri'nin bir tane bile köprüsü yok ve muhtemelen hiçbir zamanda olamayacak. Yangtze ve Tuna gibi Amazon'dan daha kısa nehirlerin her ikisinde de 100'den fazla köprü bulunmaktadır. Peki öyleyse Amazon Nehri'nde neden hiç köprü yoktur? Ve bunun arkasındaki sebep nedir? Bugün sizlerle birlikte kaynayan lav suyundan tsunami büyüklüğünde dalgalara ve hatta suyun derinliklerinde gizlenen devasa yılanlara kadar Amazon Nehri'nin en karanlık sırlarını aydınlatacağız. Hadi başlayalım. Amazon Nehri ile ilgili ilk fark edeceğiniz şey elbette 6992 kilometre uzunluğundaki devasa boyutudur. O kadar uzun bir nehirdir ki uzandığı yol İstanbul'la Londra arasındaki mesafenin iki katından daha uzundur. Amazon, Atlantik Okyanusu'na su aktarır. Bu kadar büyük bir nehrin Atlantik'e su aktarması hiç de şaşırtıcı değil, öyle değil mi? Ancak bahsettiğimiz su miktarı tahmin edebileceğinizden çok daha fazla. Saniyede 166.558 litre tatlı sudan söz ediyoruz. Bu da demek oluyor ki 24 saat içinde Amazon Nehri Atlantik Okyanusu'na yaklaşık 14 milyar litre tatlı su akıtıyor. Bu miktarı görsel olarak kafanızda canlandırmak isterseniz 5759 olimpik yüzme havuzunu hayal edin ve şimdi de bunun her gün okyanusa boşaltıldığını düşünün. Atlantik Okyanusu'na akan tatlı su akışı tüm nehir suyunun yaklaşık %20'sini oluşturuyor. Evet, Amazon Nehri fazlasıyla uzun ve büyük bir nehir. Ancak bu durum üzerine köprü kurulamayacağı anlamına gelmiyor. Nehrin genişliği 3 ila 10 kilometre arasındadır. Kulağa çok büyük geliyor olabilir fakat San Francisco'daki Golden Gate Köprüsü'nün 2,7 kilometre uzunluğunda olduğu düşünülürse özellikle kurak mevsimindeyken Amazon Nehri üzerinde bir köprü inşa etmek çok da imkansız görünmüyor. Ancak yağışların yoğun olduğu dönem geldiğinde işler biraz karmaşık hale geliyor. Aralık ayının ortasından Mayıs ayının ortasına kadar Amazon büyük ölçüde yağış alır. Hatta öyle ki su seviyesi neredeyse 15 metreye kadar yükselebilir ve bu 5 katlı bir binayla aynı yüksekliğe eşittir. 15 metre yüksekliğin fazla olduğunu düşünüyorsanız videonun geri kalanını izlemeye devam edin. Bu aylarda nehrin genişliği sadece derinleşmekle kalmaz, aynı zamanda şişer. Hatta öyle ki bazı bölgelerde 39 ila 48 metre genişliğe ulaşabilir. Bu demek oluyor ki yoğun yağış döneminde Amazon Nehri'nin en geniş noktasına bir köprü inşa ederseniz Golden Gate Köprüsü'nden 17 kat daha uzun olması gerekiyor. Bunu hayal edebiliyor musunuz?
Yoğun yağış döneminin nehir üzerindeki etkileri bununla da sona ermiyor. Matupalar olarak bilinen su otları nehrin yüzeyinde ortaya çıkarak bir araya gelir. Yoğun yağışlar geldiğinde su yüzeyinde yüzen bitki öbekleri nehir yatağına batmadan önce suyla dolar. Ardından kurak dönemin gelmesiyle de flora oluşumları kelimenin tam anlamıyla yeniden yükselir. Su yüzeyinde yüzen bitki örtüsü, üzerinde bitki türlerinin büyümeye başlayabileceği, kısmen organik maddeden oluşan bir alt tabaka oluşturur. Bu döngü kurak ve yağışlı dönemlerde durmadan kendini tekrar eder. Zamanla matupalar yaklaşık 13 metre yüksekliğe ulaşabilir ve 10 dönümlük bir alanı kaplayabilir. Sıradan bir futbol sahası 7 dönümlük bir alana denktir. Öyleyse 10 dönümlük bir alan ortalama bir futbol sahasından 3'te 1 daha büyüktür. Matupalar bazı hayvanlar için oldukça konforlu bir dinlenme alanı olabilir. Ancak tahmin edersiniz ki eğer bir köprü inşa etmeye çalışıyorsanız nehir boyunca sallanan küçük adalarla karşılaşmak pek de hoş olmaz. Yine de matupaların ve yağışlı mevsimin mühendislerin köprüyü inşa etmesindeki tek engel olduğunu söyleyemeyiz. 2 yılda bir gerçekleşen ekinoks sırasında yılda 2 kez güneş ve ay dünyayı yılın geri kalanından çok daha güçlü bir şekilde kendisine çeker. Gelgitleri en yüksek seviyeye çıkaran da bu çekimdir. Devasa dalgalar Atlantik Okyanusu'ndan gelerek nehrin ağzındaki akıntıyı aşar ve akışı tersine çevirirler. Bu olağanüstü dalgalar gelgit çılgınlığı veya pororoco olarak bilinir ve Amazon'u yerle bir etme gücüne sahiptir. Güçlü ve olağanüstü dalgalar akıntıya karşı 805 kilometreye kadar ilerleyebilir ve saatte 24 kilometre hızla yükselebilirler. Ardından 4 metre yüksekliğindeki dalgalarla birleştiklerinde yıkıcı bir manzara oluştururlar. Bu mega dalga önüne çıkan her şeyi yutabilir. Dalgaların beraberinde getirebileceklerinden bahsetmiyoruz bile. Kökünden sökülmüş büyük matupa ağaçları, piranalar, kaymanlar gibi yırtıcı hayvanlar ve daha fazlası. Kim bir pororokonun önüne geçmek ister ki? Haliyle devasa yüzen adalar ve yıkıcı dalgalar nehrin üzerine köprü inşa etmeyi bir hayli zorlaştırıyor. Zorlaştırıyor ama teknik olarak imkansız kılmıyor. Akıntının yeterince yükseğine bir köprü inşa ederseniz, matupalar biraz sinir bozucu olsa da yine de bunu başarabilirsiniz. Ancak Amazon Nehri üzerinde köprü inşa etmeyi zorlaştıran başka faktörler de var. Yağmur ormanları nedeniyle Amazon'un içinden geçen çok az yol vardır. Tahmin edersiniz ki temel inşaat malzemelerini taşımak için gereken yollar olmadan bir köprü inşa edemezsiniz. Örneğin Amazon Nehri'nin kuzey kıyısındaki Macapa şehrini ele alalım. Yarım milyondan fazla insanın yaşadığı bir şehir olmasına rağmen Macapa'yı Brezilya'nın geri kalanına bağlayacak tek bir yol bile yok.
1973'te BR-319 Mega Yolu açıldı. Mega Yol, Brezilya'nın güneyindeki Porto Velho'dan Amazon'un tam ortasında bulunan Manaus'a 869 kilometre uzaklıktaydı. Ancak yine de bu bölgede herhangi bir şey inşa etmek hiç de kolay değildi. Bölge genelinde Aralık ayından Mayıs ayına kadar ayda 20 santimetreden fazla yağmur yağması sebebiyle 402 kilometrelik bir alan çamur dolu bir bataklığa dönüştü. Haliyle yol kullanılamaz bir hale geldi. 2022 Temmuz ayında eski Brezilya Devlet Başkanı Jair Bolsonaro, BR-319 yolunu yeniden inşa edeceğine dair söz verdi. Bolsonaro umut vaat ediyor olsa da tahmini maliyetin 265 milyon dolar olacağı söylentisi pek de iç açıcı görünmüyor. Kulağa oldukça pahalı gelse de daha köprünün maliyetinden bahsetmedik bile. Hatırlatmak isteriz ki bu yalnızca yolun masrafı. 2010 yılında Brezilya, Amazon'un en büyük nehir kolu olan Rio Negro üzerinde bir köprü inşa etti. 3,5 kilometrelik bu mühendislik harikası Manaus ve Iranduba şehirlerini birbirine bağlıyor ve bu sayede yoğun feribot trafiği sınırlandırılmış oluyor. Kulağa ne kadar etkileyici gelse de Rio Negro Köprüsü'nün inşası tam olarak 570 milyon dolara mal olmuştur. Bir Amazon köprüsünün benzer bir tutara mal olacağını varsayarsak BR-319 yolunu onarmak ve Amazon üzerine bir köprü inşa etmek yaklaşık 835 milyon dolara patlayacaktı. Bölgede yaşayan nüfus fazla yoğun olmadığından dolayı haliyle böylesine masraflı bir köprüye talep de yok. Görünüşe göre insanlar nehri tekne veya feribotla geçmeye alışmışlar ve masraflı bir köprüye ihtiyaç duymuyorlar. Rio Negro sadece gösterişli bir köprüye sahip olmasıyla tanınmıyor. Ayrıca suların buluşması olarak bilinen Encontro das Águas, Rio Negro ve Amazon Nehri'nin de buluştuğu yerdir. Aslında nehirler teknik olarak buluşmuyor. Bunu suya bakarak rahatlıkla görebilirsiniz ki iki nehrin de sularının rengi oldukça farklıdır. Öyle ki bu büyük fark uzaydan bile görünebilir. Aklınıza bu durumun doğaüstü bir olay olduğu düşüncesi gelmiş olabilir. Ancak düşündüğünüz gibi değil. Bu durum iki su kütlesi arasındaki sıcaklık, hız ve bulanıklık farkına bağlıdır. Suların buluşması Amazon Nehri'nden geçenler için tehlike arz etmemektedir. Bunun yanı sıra neden Amazon'un üzerine köprü inşa edilmediğine dair çok daha karanlık ve rahatsız edici faktörler vardır. Hadi hep birlikte gözlerimizi 60 milyon yıl öncesine, yani Paleosen dönemine çevirelim. Amazon Nehri'nin içinden geçtiği bir ülke olan Kolombiya'nın bataklıklarında ölümcül bir yaratık pusuya yatmış bekliyordu. Titanoboa olarak bilinen bu tarih öncesi yaratık yaklaşık 15 metre uzunluğunda ve 1130 kilo ağırlığındaydı. Günümüzde anakondalar en büyük yılanlar olarak tanımlanır. Fakat bir anakonda Titanoboa'nın ağırlığının yalnızca 5'te 1'i kadardır. Güzel haber şu ki 58 milyon yıl önce Titanoboaların nesli tükendi. Yani umuyoruz ki artık Amazon Nehri sularında gezen devasa yılanlar hakkında endişelenmemize gerek yok.
Umuyoruz ki diyoruz çünkü neslinin tükendiği iddia edilse de Amazon'un karanlık sularında yüzen devasa yılanların hala var olduğuna dair teoriler ortaya atılıyor. İlk Titanoboa'nın görüldüğüne dair açıklama 20. yüzyılın başlarında İngiliz coğrafyacı ve Güney Amerika kaşifi Percy Fawcett'e aitti. Seyir defterine yazdıklarına göre bu devasa sürüngen 14 metresi su üzerinde ve 5 metresi de su altında olacak şekilde toplam 19 metre uzunluğundaydı. İnsanlar Fawcett'in iddiasını sadece bir şehir efsanesi olarak algıladı. Kim bilir, belki de bunun nedeni Fawcett'in daha sonralarda var olduğunu iddia ettiği devasa örümcekler ve iki burunlu köpeklerdir. Bu yaratıklar insanların gözünde pek de gerçekçi varlıklar değildi. Fawcett'in iddiası tabak büyüklüğünde dev bir örümceğin var olduğu yönündeydi. Daha sonralarda Fawcett'in tarif ettiği örümceğin Goliath kuş yiyici örümceği olabileceği ortaya çıktı. Goliath örümceği bir köpek yavrusu kadar büyüyebilir ve dünyanın en büyük örümceğidir. Oldukça ürkütücü, öyle değil mi? İki burnu olan ürkütücü köpeğe gelince bu sıra dışı varlıktan hiç söz edilmemişti. Ta ki kaşif John Blatchford Snell çift burunlu bir yavru köpekle karşılaşıncaya kadar. Çift burunlu ant kaplanı olarak da bilinen bu nadir köpek türünün Amazon'un bir bölgesi olan Bolivya'nın derinliklerinde yaşadığı ortaya çıktı. Çift burunlu köpeğin ve devasa örümceğin gerçek olduğu kanıtlandığına göre belki de Fawcett Titanboa konusunda da haklıydı. Ayrıca Amazon yakınlarında devasa bir yılan gören tek kişi Fawcett değildi. Suyun anası anlamına gelen Yakumama, Amazon nehrinde yaşadığına inanılan 60 metrelik bir yılana verilen isimdir. Yerli Amazon kabilelerinin efsanesine göre bu canavar 100 adım yakınından geçen her canlıyı yutardı. Otobüs büyüklüğünde bir yaratık tarafından yutulma riski bile Amazon üzerindeki bir köprüden geçmekten bizi vazgeçirmeye yeterli olabilir. Ancak tehlikeler bununla da bitmiyor. Shanay Timpishka, Peru'da bulunan Amazon nehrinin bir koludur. Oldukça güzel bir yer gibi görünse de bu su şeridi doğrudan cehenneme gidiyor. Shanay Timpishka 45 ila 100 derece arasında kaynayan suyuyla bilinir. Yerli şamanlar buharlı akıntının Yakumama tarafından doğrulduğuna inanıyorlar. Ancak elbette bunun bilimsel bir açıklaması var. Nehir kolu derin kökleri olan fayların üzerinde yer aldığı için suyun yer kabuğunun derinliklerine inmesine olanak sağlar. Burada aşırı sıcak kayalar tarafından ısıtılır. Kaynayan su daha sonra nehrin yüzeyine çıkar. Shanay Timpishka'nın nasıl oluştuğu bir yana kesin olan bir şey var ki buranın üzerine inşa edilen herhangi bir köprünün ekstra yüksek güvenlik bariyerleriyle inşa edilmesi gerekiyor. Aksi takdirde insanların diri diri kaynar suya düşme tehlikeleri olacaktır.
Anlattıklarımızın şehir efsaneleri olduğuna dair varsayımlar mevcut. Ancak yine de Amazon Nehri'nin huzurlu ve güvenli bir yer olduğunu söylemek imkansız. Varsayımlar doğruysa ve Titanboa ya da Yakumama gerçek değilse bile suyun altında pek çok yaratık pusuda bekliyor. Örneğin yeşil anakonda. Yeşil anakondalar titanboalar kadar büyük olmayabilirler ancak 9 metre uzunluğa kadar ulaşabilirler. Neyse ki bu yılanlar zehirli değillerdir. Fakat yine de bu tehlikeli olmadıkları anlamına gelmez. Korkunç anakondalar avlarını boğmak ve sarmak için cüsseli vücutlarını kullanırlar. Kaymans ve tapir gibi büyük avları bile yutabilirler. Elbette Amazon nehrinde bulunan tüm canlılar bizi boğarak öldürme yeteneğine sahip değildir. Ancak bu onları daha az tehlikeli yapmaz. Amazon sevimli sayılabilecek tatlı su vatoz türleriyle doludur. Ancak görüntülerine aldanmayın. Bu vatozlar kuyruklarıyla size saldırabilirler. Vatoz saldırıları çok yaygın olmasa da kendilerine yaklaşan herkese kuyruklarını sallayarak saldırdıkları bilinmektedir. Bir vatoz kuyruğu kurbanına çarptığında kuyruğundaki dikenler batarak deriyi deler. Dikenli iğne yoğun bir acıya neden olur. Batmanın ardından ilk semptomlar etkilenen bölgenin etrafındaki vücut dokusu ölmeye başlamadan önce cildin kızarması ve şişmesidir. Semptomlar bununla da sınırlı kalmaz. Sokmalar ayrıca kusmaya, terlemeye, solunum yetersizliğine, kas seyirmesine ve nöbetlere yol açabilir. Yalnızca Kolombiya'da her yıl 2000'den fazla vatozla ilgili yaralanma bildirilmektedir. Zehirli vatozlar, dev anakondalar ve hatta kamyon büyüklüğündeki yılanlar. Gördüğünüz üzere Amazon Nehri pek de arkadaş canlısı bir yer değil. Ancak tehlike burada sona ermiyor. Şimdi birçoğunuzun zararsız olduğunu düşündüğü yayın balığından bahsedeceğiz. Piraiba Amazon'daki en büyük yayın balığı olarak bilinir. Bu ürkütücü balık 3 metreden uzun ve 150 kilogram ağırlığında olabilir. Yani ağırlığı iki yetişkin erkeğinkine eşittir. Ancak tek garip özelliği bu değil. Genellikle zararsız kabul edilip küçük balıklarla beslendikleri bilinse de midelerinde maymunlara ait parçalar bulunmuştur. Üstelik insan etine karşı da iştahlı oldukları söylenmektedir. 1981 yılında Amazon'da görev yapan bir feribot olan Sobral Santos 2 alabora oldu ve battı. Feribotta yaklaşık 500 kişi vardı. Fakat yalnızca 178 kişi hayatta kalmayı başarabildi. Peki diğer yolculara ne oldu? Piraiba sürülerinin hayatta kalmak için mücadele eden kurbanları suyun altına çektiğine inanılıyor. Feribot, nehir yatağından çıkarıldığında insanlar şok edici bir manzarayla karşılaştı. Cesetler bulunmuştu fakat büyük miktarda et parçaları eksikti. Amazon nehrini köprüyle geçme düşüncesi artık kulağa hiç de cazip gelmiyor, değil mi?